Vekilim TV'den geliyoruz hocam biz.
Merhabalar.
Bir fotoğraf göstereceğim. Bu kareyi tanıyor muyuz?
Hayır.
Tanımıyoruz.
Tanımıyorum.
Ee, Konak Belediye Başkanı Hakan Tartan. Konak Belediyesi'nden beklentileriniz neler? Ben memnun musunuz gidişattan?
Ben belediyenin işlerinden memnunum ya.
Evet.
Gayet iyi. Fakat şu yağışlar aniden bastırdığındaki su problemleri de çözülürse çok güzel olacak.
Öyle mi?
Evet.
Ne işle uğraşıyoruz?
Ben e, finansal danışmanım sigorta.
Hı hı.
Onunla uğraşıyorum.
Ee, normalde belediyeden memnunuz diyoruz ama
Memnunum ama dediğim gibi aniden bastıran yağışlarda pek bir güzelliği yok. Gel buraya gel. <laughs> Yani durum budur. Çağırın.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bu, buyurun size de uzatın. Bu beyefendiyi tanıyor musun?
Hakan Tartan tanıyorum.
Evet.
E, kopya verin hocam.
Konak Bey yok zaten tanıyorum.
Memnun musunuz?
Evet. Memnunuz.
İstekleriniz var mı peki? Ya şu da olsun İzmir'de veya biz Konak Belediyesi'nden bunu da bekliyoruz dediğiniz.
Şu an yerine getiriyor zaten. Ekstra bir durum gerektirmiyor bence.
Peki eee Büyükşehir Belediye Başkanı olarak görmek ister misiniz?
Neden olmasın? Yapabilecek biri çünkü. Geçmişi de var. Neden olmasın yani?
Siz de sigorta danışmanlığı mı yapıyorsunuz?
Evet.
Kolay gelsin. Teşekkür ederiz.
Sağ olun size de kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Sağ olun.